Merhaba, bugünkü konumuz bir bölgenin bütün kimliğini şekillendirmiş ama adı pek de bilinmeyen bir halk. Yani adeta Anadolu'nun gizli mimarları. Gelin onların hikayesine yakından bakalım.
Şöyle bir düşünelim. Karadeniz denince aklınıza ne geliyor? O hareketli müzikler, horonlar, o canlı kültür. Hepimiz bunları biliyoruz. Peki ya bu kültürü ilmek ilmek işleyen, onu var eden insanları ne kadar tanıyoruz?
İşte o halk Çepniler. Tarihleri Anadolu'nun dokusunu o kadar işlemiş ki onlarsız bir Karadeniz, hatta Anadolu tarihi düşünmek pek de mümkün değil. Onlar en köklü Oğuz Türk boylarından biri.
Şöyle bir hızlıca bakalım, kim bu Çepniler? Gördüğünüz gibi kimlikleri oldukça çeşitli ve geniş bir coğrafyaya yayılmış durumda. Karadeniz'den Batı Anadolu'ya, hatta Türkmenistan'a kadar uzanıyorlar. Ve inanç yapısı da çok ilginç. Hem Sünni İslam hem de Alevi Bektaşilik geleneklerini görüyoruz.
Her eski Türk boyunun bir arması, bir imzası vardı. İşte bu da Çepnilerin tamgası. Ta 11. yüzyılda Divan-ı Lügati Türk'te bile kayıt altına alınmış bir sembol bu. Onların kimliğini ve köklü mirasını temsil ediyor.
Peki her şey nasıl başladı? Şimdi onların o destansı yolculuğuna çıkıyoruz. Bozkır'dan denize, Orta Asya steplerinden Anadolu'ya uzanan o zorlu serüveni takip edeceğiz.
Zaten isimleri bile her şeyi anlatıyor. Eski Türk kaynaklarına göre Çepni, bahadır, kahraman, gözü pek savaşçı demek. Yani daha en başından itibaren savaşçı kimlikleriyle tanınmışlar.
Tarih sahnesine çıkışları çok eskilere dayanıyor. Bakın, 1074'te Kaşgarlı Mahmut onları en önemli Oğuz boylarından biri olarak sayıyor. 11. yüzyılda Selçuklularla beraber Anadolu'ya geliyorlar ve 1240'daki Büyük Baba İshak isyanında da aktif rol oynuyorlar. Bu onların Anadolu'daki gücünü ve etkisini gösteren ilk büyük olaylardan biri.
İyi de bu savaşçı ruhlu boy Anadolu'nun en çetin coğrafyalarından birinde, Karadeniz'de nasıl bir vatan kurdu? İşte şimdi bu inanılmaz fethin hikayesine, yani bir Karadeniz Krallığı'nın kuruluşuna bakacağız. Her şeyin seyrini değiştiren tarih işte bu. 1277. Bu tarihte Çepniler, bölgenin o zamanki süper gücü olan Trabzon Rum İmparatorluğu'nun ordusunu yenilgiye uğratıyorlar. Bu zafer, Karadeniz'deki güç dengelerini tamamen alt üst eden bir dönüm noktası oluyor.
Ve bu tek bir zaferle kalmıyor tabii. Kuşdoğan Bey gibi komutanların liderliğinde 1301'de Giresun'a yönelik ilk büyük taarruzu başlatıyorlar. Bu, kıyı şeridini ele geçirme konusundaki kararlılıklarının çok net bir göstergesiydi.
İşte bu askeri başarılar zamanla siyasi bir güce dönüştü. Çepni klanları birleşerek kendi devletlerini, yani Hacı Emiroğulları Beyliğini kurdular. Ve sonunda Giresun'u fethederek bölgeyi kalıcı olarak bir Türk yurdu haline getirdiler.
Düşünsenize, bölgedeki etkinlikleri o kadar baskın ki bizzat Osmanlı Devleti 16. yüzyıldaki vergi kayıtlarında bu bölgeye resmen Vilayat-ı Çepni, yani Çepni ili diyor. Bu onların ne kadar kök saldığının en net kanıtı aslında.
Şimdi hikayenin gerçekten çok ilginç bir noktasına geliyoruz. Çepniler Anadolu'nun farklı yerlerine yayıldıkça boyun içinde inanç bakımından derin bir ayrım ortaya çıkıyor. Bu adeta ikiye bölünmüş bir inancın hikayesi.
Bu tablo durumu çok güzel özetliyor. Bir yanda Karadeniz'e yerleşen, zamanla Osmanlı yönetimiyle bütünleşen ve Sünni Hanefi inancını benimseyen Çepniler var. Onların sembolü kemençe. Diğer yandaysa Batı ve Güneydoğu Anadolu'da Hacı Bektaşi Veli geleneğini sürdüren Alevi Bektaşi Çepniler var. Onların sembolü ise Telli Kur'an dedikleri bağlama.
Özellikle Alevi kolunun Hacı Bektaşi Veli, Abdal Musa gibi Bektaşiliğin kurucu isimleriyle çok derin bağları var. Hatta İreni Melikov gibi bazı önemli araştırmacılar bu manevi liderlerin kendilerinin de Çepni kökenli olabileceğini söylüyor. Mesela Güvenç Abdal bizzat Hacı Bektaş tarafından Karadeniz'deki Çepnileri örgütlemesi için gönderilmiş bir isim.
Peki bütün bu köklü tarih bugün nasıl yaşıyor? Şimdi de onların hala capcanlı olan kültürel miraslarına, yani yaşayan bir kültürün yankılarına kulak verelim.
En çarpıcı geleneklerinden biri kesinlikle Otçu Göçü Şenliği. Her yıl müziklerle, atlarla, geleneksel danslarla yaylalara yapılan bu göç, onların binlerce yıl önceki Orta Asya'daki göçebe atalarının hayat tarzının günümüzdeki canlı bir yansıması adeta.
Kısacası bugün Karadeniz kültürü dediğimiz şeyin temelini aslında Çepniler atmış. O enerjik horondan tutun, kemençenin o eşsiz tınısına, kadınların giydiği renkli asar elbiselerinden erkeklerin kara zıpkasına ve geleneksel motifli kilimlere kadar hepsi onların mirası.
Hatta kimliklerini korumakla kalmamışlar, dillerini de korumuşlar. Kendi aralarında konuştukları Çepnice ya da Ernişçe adını verdikleri kendilerine has bir ağızları bile var. Bu, bir topluluğun köklerine ne kadar bağlı olduğunun en güzel kanıtı.
Ama Çepni'nin hikayesi Osmanlı'da bitmiyor. O kadim savaşçı ruhları çok kritik bir dönemde modern Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda yeniden sahneye çıkıyor. Ve onlar bu yeni devletin muhafızları oluyorlar.
Bakın bu süreç ne kadar anlamlı. Önce Birinci Dünya Savaşı sonrası Topal Osman liderliğinde işgallere karşı direniyorlar. Sonra bu direniş Kurtuluş Savaşı'nın en etkili birliklerinden olan Giresun Gönüllü Alaylarına dönüşüyor. Ve bu alaylar o kadar güvenilir bulunuyor ki bizzat Mustafa Kemal Atatürk'ün başkanlık muhafızlığını yapmaları için seçiliyorlar. Bu görev onlarca yıl boyu devam ediyor.
Günümüze geldiğimizde ise Çepniler hala önemli bir nüfusa sahip, özellikle yüzyıllar önce vatan yaptıkları Karadeniz bölgesinde yoğunlaşmış durumdalar ama Anadolu'nun diğer bölgelerinde ve hatta köklerinin geldiği Türkmenistan'da bile varlıklarını sürdürüyorlar.
Yani özetle bütün bu anlattıklarımızdan çıkaracağımız en önemli sonuç şu.
Çepniler, tarihin tozlu sayfalarında kalmış bir boy değil. Onlar bir yandan bir bölgenin bütün kültürel kimliğini inşa eden mimarlar, diğer yandan da ulusal kimliğin en zor zamanlarda koruyuculuğunu üstlenmiş vatanseverler.
İşte Çepnilerin hikayesi. Fatihler, mistikler, vatanseverler. Bu hikaye bize şunu düşündürüyor. Acaba daha anlatılmayı bekleyen, toprağın altında kalmış ne kadar çok gizli tarih var, değil mi? Bazen bildiğimizi sandığımız tarih aslında sadece yüzeyde gördüklerimizden ibaret olabiliyor.